Ha? Bir dakika ya. <clears throat> Burası neresi ya? Arkadaşlar. Aa, ben nereye düştüm böyle? Her yer kum. Her yer kaktüs. Yoksa arkadaşlar. Hayır. Olamaz. Ya ben nasıl geldim buraya? Ne oluyor ya? Ya ben bir rüyanın içinde miyim arkadaşlar? Ne oluyor? Çok garip bir şey şu anda. Görüyor musunuz? Çölün ortasında düştüm ve hiçbir şey gözükmüyor. Sadece bir tane tabela var. Bir tane de yer var. Bir dakika. Altını kazma diyor. Ne? Oo, burada bir şeyler var. Neyse alalım şunları. Hemen şunları koyalım. Tamam. Tamam. Bunları böyle yapalım. Evet, bunları koyduktan sonra hazırız. Böyle sıkarız. Buradan da vururuz. Tamam. Böyle iyi. Arkadaşlar neresi burası ya? Görüyor musunuz şunu? Bir dakika, benim hemen girmem lazım buraya arkadaşlar. Bakın burada bir tapınak var. Vay be. Tapınağa giriyoruz arkadaşlar. İzleyin şimdi beni. Buradan gidelim. Burayı kazmam gerek değil mi benim? Bir dakika, biz hemen şuradan kazalım. Şöyle şurayı aç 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 aç. Çabuk aç, çabuk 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 çabuk. Ya bak bu olmadı. Sevmem arkadaşlar. Evet. Nasıl çıkalım? Nasıl çıkalım? Nasıl çıkalım? Bir dakika, şuradan birazcık kum kazalım. Aa lan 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 arkadaşlar ne gelmiş görüyor musunuz? Bir dakika. İskeletle savaşıyorum. Evet. Legolas mı iskelet mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar Legolas vs iskelet. Hangimiz alır? Tabii ki de arkadaşlar Legolas indirir böyle. Gördünüz mü? Herkesi böyle okumla indiririm arkadaşlar. Şimdi aşağıya şöyle bir tane sand bırakalım. Aynen. Evet. Hop, tamamdır. İyiyiz iyiyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Tamamdır. Şöyle kıralım basınç plakasını, yoksa ona baksak arkadaşlar altında TNT'ler var. O TNT'ler bizi patır kütür patlatır vallahıma Allah'ıma. He. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları aldık. Şimdi diğer sandığı da alalım böyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle gunpowder'larımızı da alalım. Sandlerimizi alalım. Evet. Şu emerald'ları alalım. Evet arkadaşlar bunları da alıyorum çünkü ileride lazım olabilirler bana. Burada lazım olacak bir şey yok. Altınlar lazım olabilir bize. Gunpowder'larımızı alalım. Horse armor'a falan gerek yok. Tamamdır. Hadi arkadaşlar yukarı çıkabiliriz şimdi. Tekrar yukarı çıkalım. Etraftaki bakalım. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım. Belki atımıza binip kaçabiliriz ama nereye gideceğimi bilmiyorum. O yüzden havalanmam lazım arkadaşlar. Yüksek bir tepe bulmam lazım. Veya kendime ne yapmam lazım arkadaşlar? Birisiyle konuşmam lazım. Yani tek başıma kalmış olamam ya arkadaşlar. Neyse hemen girelim. Şurada bir tane köy var. Köye gireceğim. Oradakilerle konuşacağım. Belki orada bilen vardır, eden vardır. Hep buraya düşen vardır. Ben en son evimde yattım. Sabah bir uyandım. Böyle bir yerde uyandım ya. Vallahi rüyanın içindeysem falan çok saçma olur arkadaşlar. Neyse girelim hemen şuraya. Rüyamda sizlerle konuşmak benim için çok değişik bir şey. Burada kimse yok herhalde. Bu köyde kimse yok. Bir dakika arkadaşlar, şurada bir uyuyalım da sabah olduğunda bakarız. Şimdi uyuyoruz, uyuyoruz, uyuyoruz. Evet uyandım. Sabah oldu. Hadi bakalım. Burada kimse yok mu acaba? Aa tarla tarla tarlada havuçlar falan var. O tarladaki havuçları almamız lazım bizim. Burada ne varmış?
Oo arkadaşlar, o saplingler var. Bir dakika, bir dakika, çok güzel. Ağaç dikebileceğiz. Ağaç var mı? Bir dakika, çekil şuradan. Tamamdır. Aha, vallahi de ağaç var. Tamam. Şimdi şu ağaçları alalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Sonra bir tanesini buraya ekelim. Buraya ekelim arkadaşlar. Bu ağaçlar bize çok lazım olacak şimdi. Nedenini söyleyeceğim. Bu bonların hepsini açalım şöyle. Tamamdır. Ağaçları büyütelim çünkü çölde arkadaşlar ağaç çok lazım bizim için. Şunu büyütelim. Sırada şu var. Bunu da büyütelim. Evet, çok hızlı büyüyor. Çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Hop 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 hop. Tamamdır. Hop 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 hop. Tavşancık da var orada arkadaşlar, gördünüz mü? Tavşancığı da seveceğiz. Tamamdır. Şimdi şu ağaçların hepsini kıralım. Hepsini kırdıktan sonra odunlarını alalım. Çünkü odunları bize çok lazım olacak. Odunları ne yapacağız derseniz odunlarla ev yapabiliriz, kazma yapabiliriz, kılıç yapabiliriz, balta yapabiliriz. Her şey yapabiliriz. Aa, şurada bir tane köylü gördüm. Bir dakika, köylünün yanına gitmem lazım ama ondan önce çok acıkmaya başladım. Benim bir an önce pancar yemem lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada pancarlar var. Pancarları alıp pancar yiyebiliriz. Ben de buradan kurtulmaya çalışırken siz beni kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu seedleri geri ekelim buraya. Seedleri ektikten sonra büyümesini bekleyebiliriz. Büyümesini beklerken de şu diğerki köylülerle konuşabiliriz. Bakalım başka ne ekebiliriz buraya? Başka beetroot arkadaşlar, pancar yiyelim şurada. Beetroot pancar demek miydi? İsmini unuttum şu anda. Tamamdır. Şurada bir tane köylü var. Köylünün yanına gidelim. Gel bakalım köylü, neredesin? Evet, köylü köylü. Bunlar bir işe yaramayacak arkadaşlar, belli oldu. Tamamdır. Biz ne yapalım? Şunları alalım. Evet. Şu işe yarayanları alalım. İşe yaramayanları almayalım. Oo, havuç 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 yenir, havuç yenir. Oo. Arkadaşlar mis gibi mis gibi mis gibi. Aynen. Bunları da aldık. Şimdi ekmeklerimi yaptım. Wooden axe yaptım. Bir dakika. Ben en iyisi şey yapayım arkadaşlar. Balta yapayım. Bana balta lazım olacak. Çünkü neden lazım olacak derseniz taş kazmamız gerek. Taşlarla da işlerimiz arkadaşlar. Şimdi kıralım ben şunu. Sonra bunu kıralım. Evet. Burada taş var. Hadi bakalım gel buraya kazma. 1, 2, 3. Tamamdır. Şöyle hemen bir tane ne yapalım arkadaşlar? Balta yapalım. Şuradan hemen hop hop yaptım. Şimdi bir tane de kazma için 3 tane kazalım. 1, 2 ve 3. Evet, ben taşları kazarken siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca like atarsanız da çok sevinirim. Tamamdır. Şimdi baltayı kılıç olarak kullanabiliriz. Bunları niye kazıyorum diye sorarsanız bilmiyorum. Canım istiyor şu anda. Evet, kazmak çok güzel. Neyse gidelim. Yukarı çıktığımıza göre artık ne yapabiliriz? Bunları yerleştirebiliriz. Şimdi kılıç olarak kullanacağım için şunu bir almak istiyorum. Sonra bunu buraya alırım. Tamamdır. Evet, gidebiliriz artık. Bunu da alalım. Bakalım başka bir şey var mı? En iyisi sabah uyuyalım. Bir dakika. Aldık, tamamdır. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi gidelim bir uyuyalım. Sabah olsun, sabah tekrar bakalım keşif etmeye çalışalım. Evet, uyandım. Burada da tarla var ama buraya artık girmeyeceğim. Aa, şurada bir şey var. Bu ne? Şans bloğu arkadaşlar, şans bloğu, bir dakika. Geçen gün açmıştık. Ya Ay sen mi çıktın yine? Arkadaşlar ben bunu istemiyorum ya. Hiçbir işe yaramıyor bu. Ben bunu hemen kapatacağım. Gel buraya. Sen kapatılmayı hak ediyorsun. Evet. Şöyle hemen bir tanesini alalım. Bir tane ile kapatabiliriz umarım. Evet kapatabiliriz. Şöyle. Hop hop, tamamdır, kapattık. Şimdi ne yapalım? Şimdi yapabilecek başka bir şeyimiz var mı? Gidelim ve şu köylerin evini araştıralım arkadaş. Onlara soralım orada ne olduğunu. Onlar bize cevap verecektir. Şurada bir tane daha şey var. Şans bloğu var. O şans bloğunu da kıralım. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Bunun içinden ne çıkacak? Hop. Oo arkadaşlar, Lucky Bow. Valla güzel bir şeyler çıktı bana. Şimdi arkadaşlar Lucky Bow'u da alalım. Şunu görüyor musunuz? Dörtlü onlu falan atıyor yani. Mükemmel şeyler atıyor. Evet, gidelim şu eve bakalım. Şu evde bir şeyler çıkacak mı? Onu da merak ediyorum. Belki bu evden arkadaşlar umutluyum. Bu evden güzel bir şeyler çıkarsa, güzel bir loot çıkarsa buradan kaçabiliriz. Eğer kaçarsak çok güzel olur. Çünkü burayı hiç sevmiyorum. Çok sıcak, çok aşırı sıcak arkadaşlar. Yemek bulunamıyor, şey bulunamıyor. Her yer kumluk, bastığınız yerler alev. Belki çöl fırtınası olabilir. Her şey olabilir. O yüzden buradan bir an önce kaçmak istiyorum. Şimdi buranın altına bakalım. Belki bir şey saklamışlardır. Arkadaşlar böyle yerlere çok şey saklıyorlar. Oo. Bir dakika. Arkadaşlar, gördüğümü size gördünüz mü? Hemen şunu at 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 at. Sanırım orada ben çok güzel bir şey gördüm. Onu bir an önce almam lazım. Hemen şunları kıralım, atalım. At at at. At at atmayalım. Tamamdır. Şöyle şunları alalım. Hop. Bunu da atalım gitsin. Tamamdır. Arkadaşlar bildiğiniz uçak çıktı ya. Çantadan uçak çıktı. Öyle mi diyeyim artık? Chest'ten uçak mı çıktı diyeyim. Ne diyeyim arkadaşlar, siz anlayın artık gerisini. Hadi bakalım. Bunu buraya koyalım ve çalıştıralım. Ben bir an önce çok heyecanlıyım çünkü gördüğünüz gibi bir uçağımız oldu artık ve bu uçakla kaçabiliriz buradan. Evet, dediğim gibi bu uçakla buradan kaçabiliriz. Şimdi bir tanesini buraya koyalım. Ondan sonra dur arkadaşlar. Hemen bir tane tekerleği buraya koyuyorum. Sonra diğer tekerleği de koyalım hemen şuradan. Tamamdır, aldık arkadaşlar. Evet. Nasıl çalışıyor acaba bu şimdi? Nasıl çalıştığına bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar pervanelerimi de taktım. Evet, hadi gidebiliriz artık. Dur. Yanlış. Aa, gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Vallahi da gidiyor. Aa, bir dakika, ne oluyor?